Sizi tasavvuf ilmine sevk eden saik nedir?
Çocukluğumdan başlıyor bu süreç. Rahmetli annemin köyünde Fütuhi Baba diye bir zat vardı. Onun hakkında da bir çalışma yapmak nasip oldu sonradan. Rahmetli annem onun hep kerametlerini anlatırdı. O şeylerle büyüdüm bir, bir defa. Oradan bir neşve aldım Fütuhi Baba'dan. Hatta rahmetli annemin anlattığı şu keramet çok gerçekçidir ve hiç unutamadığım bir keramettir. Rahmetli annem benim baba köyüyle anne köyüm arasında üç dört saat fark vardı. Yürüyerek köyüne gitmiş. Oradan dönüp bizim köye gelmiş. Fütuhi Baba'yı ziyaret etmemiş. Bizim köye gelince eyvah demiş, Fütuhi Baba'yı da ziyaret edemedim. Tabi o zaman genç zamanları belki namazında doğru düzgün namaz kılıp kılmıyor. O konuda sıkıntısı var anlaşılan. Fütuhi Baba o gece rüyasına girmiş. Kızım, beni ziyaret edip etmen o kadar önemli. Namazlarını kıl. Yoksa burada seksen yıla tamamlatıyorlar. Böyle bir neşve aldım. Lise yıllarında ben ciddi okumalar yaptım yani. Felsefe, edebi okumalar yaptım. Bir bunalıma girdim. Oradan tasavvufa bir meyil başladı.
Evet.
<clears throat> Beş tane kitap hayatımda çok etkili oldu.
Evet.
Beş tane serüven kitabı, tasavvuf serüven. Bunlardan birisi İmam Gazali Hazretleri'nin El Munkizu Minet Dalal. Dalaletten hidayeti işte. Birçok yolu denemiş, en sonunda tasavvufta karar kılmış. Herkesin bildiği, herkesin ulaşabileceği küçük çapta bir otobiyografi. Sufiler pek otobiyografi yazmazlar. Çünkü otobiyografide ben dili kullanılır. Ben dilini çok sevmedikleri için yapıp ettiklerini anlatmazlar ama Gazali Hazretleri'nin bu eseri bizim için bir nimet olmuş. Nadir örnektir. Onu mutlaka okunmasını istiyorum.
Evet.
İkincisi Necip Fazıl'ın O ve Ben, mürşidiyle tanışması. Geçmişten günümüze bu beş eser bizi bir noktaya taşır. Üçüncüsü lise yıllarında okuduğum Mustafa Özel Yeni Şafak gazetesinde tanıtmıştı. Muhittin Şekür'ün Su Üstüne Yazı Yazmak birkaç eseri daha çıktı. Muhiddin Şekür hayatta, hatta Türkiye'ye de gelip gidiyor. İnternette konuşmalar da var. Dördüncüsü Ian Dallas Abdülkadir Es Sufi Gariplerin kitabı. Dervişler Arasında iki Hafta. Carl Vitt, Dervişler Arasında iki Hafta. Gazali, Necip Fazıl, Muhiddin Şekür, Ian Dallas,
Andallas ve Karpeş.
Carl Vitt, Dervişler Arasında iki Hafta. Beş etti. Hatta bu Gariplerin kitabı okuma serüvenim çok ilginçtir. Bir gün Erzurum'da on beş tatilde biz iki arkadaş evde kalıyoruz, öğrenci evinde. Ben Erzurum kahvelerinde oturmayı, kitap okumayı çok severdim.
Yine Erol abinin, Erol Ergani'nin kahvesinde kitabımı götürdüm. Yanımda Ian Dallas'ın Gariplerin kitabı var. Kitabımı on bir on ikiye kadar okudum. Kar, kış tipi tabi Erzurum'un. Eve geldim, arkadaş çekmiş gitmiş başka öğrenci evine. O zaman telefon yok, bir şey yok, ulaşım yok.
Evet.
Zili birkaç defa çaldım. Dedim arkadaş ben bu gece buradayım. Gidecek bir yer yok. Şöyle baktım, kapının önünde küçük bir kalorifer peteği. Erzurum'da havalar soğuk olduğu için şöyle koyarlar katlara. Dedim bu petekte otururum. Işık da aç kapa. İki dakikalık yanıp sönüyor. Işığım da var, yerim de sıcak, kitabım da var. Ve başladım Karvit'le, Carl Vitt diyorum, Abdülkadir Gariplerin kitabı. Abdülkadir Es Sufi ile uzun bir serüvene çıktık. İşte Müslüman oldu, tasavvufa girdi, şeyh oldu vesaire. Sabah ezanı okundu. En yakın cami Hacı, Hacı Mevlüt Baba Camii. O da bir Allah dostudur, Rufai'dir, Erzurum'un önemli değerlerinden. Ben tabii yorgun argın dedim camiye gideyim, camide yatarım. Kendimi bir yere attım ve gözümü açtığımda saat onda öyle kalktım, eve gittim. Böyle bir gariplerin kitabıyla böyle bir garip serüvenim oldu. Bunu da hiç unutamıyorum. Böyle bir yol serüvenim daha var. Onu da anlatayım da efendim.
Lütfen.
Bir eserle. Muhammed Esed Mekke'ye giden yol. Yine bir on beş tatilde yurtta kalıyorum. Kredi yurtlarda. Erzurum'un değişik ilçelerini geziyorum. Bir günde aklıma Hınıs'a e, gitmek geldi. Mahalle başı var, köy garajı. Oraya gittim. Rastgele Hınıs arabasına bindim ama cebimde kitabım var. Muhammed Esed Mekke'ye giden yol. Neyse, kar tipi boran, yatsı vaktine doğru Hınıs'a indik. Ben dedim ki ilçede inmeyeyim de şoför belki e, uyuma numarası yapayım, evine götürür. O şekilde sabahtan aynı şoförle dönerim diye uykuya yattık. Neyse araba bir müddet daha gitti. Bir yerde durdu. Bütün yolcular indi. Ben yolun sonu olduğunu anladım. Beni kaldırdılar falan. Hayrola sen nereye gidiyorsun? Dedim Hınıs'ta inmem lazımdı ama uyuyakalmışım. Önce okulun lojmanına götürdüler. Daracık bir harita, meto, harita odaları vardı. Ben de öyle bir yerde kaldım. İki tane koltuk koymuş muhtemelen iki hoca. Ben izimin üzerine geri döndüm. Orada kalınmaz. Sonra muhtar dedi ki arkadaş dedi, bir de ayağımda kara lastik var. Ben o zaman okula kara lastikle devam ederdim. Saç sakal uzun, ayağımda kara lastik. Böyle nostaljik bir şey için yapardım onu. Seni dediler karakola götürmemiz lazım. Dedim tamam götürün.
Karakola götürdüler. Karakol komutanı işte bir başçavuş. İkide bir şunu söylüyor. Ya diyor arkadaş, deli desem deli değilsin, akıllı desem hiç değilsin. Bu karda, kışta, bu terör bölgesinde senin ne işin var? Ama dedi mutlaka senin bir bağlantın vardır, bir örgüt bağlantın. Ayakta kara lastik falan. Neyse ceplerini boşalt dedi. Ceplerinde şiir eskizleri var, böyle yazmış doldurmuşum. Bir de Sezai Karakoç'un Diriliş Partisi Genel Başkanı gazete küpürü çıktı. Komutan dedi ki ha dedi senin örgütü yakaladım. Ben dedi böyle bir ne parti duydum ne de böyle bir yazar ismi vesaire duydum dedi. Muhtar devreye girdi, dedi komutanım bu Sezai Karakoç inançlı bir insan, bende dergiler var, Diriliş dergileri, istersen getireyim. Örgüt falan değil. Ben tabii rahatsız olmadım çünkü araştıracaklar. Kantine çıkardılar, bir yarım ekmek getirdiler. Yarım ekmek kola sağ olsunlar. Zanlı aşağı zanlı yukarı diyorlar benim için, zanlı diyorlar. Bir yandan sabıka kaydını araştırıyorlar. Sağ, ben gene o kitabı okumaya devam ediyorum. Arabada başlamıştım yani. Nefes almak gibiydi kitap. Hiç umurumda değil gibi. Neyse komutan on bir on ikide geldi dedi gözün aydın kurtardın. Hayrola dedim, Erzurum Emniyet Müdürü'nün dedi oğlunun arkadaşıymışsın. Seni tanıdı, dedi ki sabahtan bindirin gelsin. Ben de tabii evet öyle dedim. Öyle bir şey yok. Emniyet Müdürü muhtemelen sağ olsun öyle bize bir yardımcı olmak istemiş. İlahiyat öğrencisi olduğumuzu duyunca. Bir gece dedi şeyde seni misafir edeceğiz. Nezarethaneye indirdiler. Birinci kat böyle temiz. Bir yatak var, bir musluk, işte bir kalorifer. Ben orada o kitabı sabaha kadar bitirdim. Sabah biraz dalmışım. Asker kapıyı çaldı. Telaşla dedi ki minibüs geldi. Karakolun önünden sıfır minibüse bindim. Yani karakolla yol bitişik. Orada tabii bayağı endişelendim. Karakoldan çıktım. Garip de bir tipim var. Yani yolda götürüp birileri örgüte falan ihbar ederler diye o dağları geçerken bayağı bir şey yaptım. Ama hayatımın da en tatlı uykuyu o yolculukta uyudum. Hasankale'yi döner dönmez gözümü kapatmışım. Mahalle başına geldim. Şoför böyle beni sendeleyerek uyandırdı. Öyle dalmış. Böyle bir kitap, iki ilginç kitap serüvenim var.